Abi anlatsana bize bir bestelerinden ya.
Neydi lan şarkımız? İnciler! Olala! Aman bütün milleti topladım. Ulan, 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 ulan.
Abi söylesene ya, şarkı yarımda kaldı.
İncil, İncil mincil oğlum, adam sonuçta kafaya düşüyor yani, bu da bir şey yani. X Faktör yarışmasına girdik birader. Şimdi İncil şarkısı normalde milleti ağlatır. Lan ben şarkıyı söyledim, millet gülüyor amına. Şarkınız neydi Jetli Özkan Bey dediler. Zinet Hanım dedim, şarkımın ismi İncir. Şarkıyı ben bestelemedim dedim yani. İncirler
Devam et, devam et.
olana kadar
Aman
kalsaydın yarim benim <laughs> ölüyorum ama.
karnım ağrıdı yemin ederim ya.
Oğlum dedi Zinet Salih, sen dedi şarkı söyleme. Sen şarkı söyledin mi millet kaçıyor lan dedi. Oğlum sen dedi cinayet işlemişsin lan dedi. Kafaya dedi incirler dökülüyor oğlum dedi, yapma dedi. Sen dedi şarkı söyleme oğlum. Sen dedi söylediği zaman bizi dedi öldük.
Abi şu okul anılarından anlat bize lütfen. Okulda bir söylediğin şarkıyı söyle abi bize.
Ne? Hangisi? Kabak sevgilim mi?
Aynen abi.
Oğlum kabak sevgilimin sözlerini unutuyorum. Kabak sevgilim benim. Kabak tatlılığı yemeye geldim seni. Her gün, her gün Romeo, Romeo sen mi geldin dersen, bir günde hıyar sevgilin Jetli Özkan gelir.
Ba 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 adam oynuyor bakma.
Stand-up gösterimize katılın. Buyurun.
Seyirciye götünü denen tek oyuncuyum.
Abi bir şarkı söylemedin ya şimdi kayıtta bak, bir şarkı söylemedin bana koydu.
Söyledik oğlum. Sekfenti, mit alavere sekfenti, mit alavere sekfenti, Şemsettin. Böğrüm ağrıyor, böğrüm ağrıyor, doktora gittim, böğrüm ağrıyor, böğrüm ağrıyor, böğrüm.